Uzaylılarca selam. Güneş sistemimizin en yüksek dağı Olympus Mons, Mars gezegeninde. Yaklaşık 3 Everest Dağı yüksekliğinde olan Olympus Mons nasıl oluştu?
Bir dakikada Mars. MARS'TAKİ BÜYÜK DAĞLAR NASIL OLUŞTU? Everest Dağı dünya üzerindeki en büyük tırmanma mücadelesi olabilir. Yüksekliği yaklaşık 8.8 kilometredir. Güneş sistemimizin en büyük dağı olan Olympus Mons ise 21.1 kilometre ile Everest'in yaklaşık 3 katıdır. Peki Olympus Mons nasıl oluştu? Milyarlarca yıl önce Mars gerçekten aktif volkanlara sahipti. Fakat Mars'ın sıcak noktalar üzerinde hareket eden tektonik tabakaları yoktu. Yani lavlar yan yana değil üst üste birikti. Mars'taki yer çekimiyle bu birikme çok fazla yüksekliklere çıkabilir. Herhangi bir gezegende dışarıda meydana gelen bir sürü şey içeride meydana gelen şeylere bağlıdır. Bir gezegenden gelen ısının nasıl geldiğini öğrenmek bize çok şey anlatabilir. NASA'nın InSight rover'ı ısı akışını azaltmak ve ölçmek için özel bir aygıt taşır. Bu bize sadece Mars'ın nasıl çalıştığı değil, Dünya, diğer gezegenler ve hatta diğer sistemlerde bulunan gezegenlerin nasıl çalıştığı hakkında da bilgi verir. Bu videoyu izleyenlerin de Mars'ta bu ölçümleri yapacağı günler pek yakında. Mars'ta görüşmek üzere.
Video serimizden haberdar olmak için abone ol butonuna ve bildirimleri aç butonuna tıklamayı, merak ettiğiniz soruları, öneri ve görüşlerinizi de yorum kısmına yazmayı unutmayın. Mars'ta görüşmek dileğiyle.